Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir e, seriye geçeceğiz. Ama bu geçici olarak bir yeni bir seri. Bundan dövüş bölümü atacağız. Göstereceğim hemen, dur.
Hani?
Neredeydi o? Heh. Dragon Mania.
Tamam, tamam. Sen, sen önüne getir. Sen anlat oyunu. Amacı ne?
Arkadaşlar e, bu oyunda amacımız ejderha besliyoruz. Ejderhaları büyütüyoruz, savaşıyoruz. Level'larımızı arttırıyoruz. Yuvalarla onlara yer yapıyoruz. Öyle ilerle ilerliyoruz.
Neler oluyor? Nasıl çalışıyor oyun? Ejderhalar nasıl gelişiyor? Nasıl savaşıyor?
O, o da şöyle gelişiyor. E, onlara böyle e, meyve veriyoruz.
Çiftlikler üretiyorsun. Çiftliklerde üretilen meyveleri
Onların seviyesini yükselttikçe yeni meyveler geliyor ve onlar daha çok meyve şey yapıyor ama onları parayla, oyun parasıyla değil, oyunda çalışıp kazandığımız parayla şey yapıyoruz. Tabii ki de ben burada bayağı bir ilerledim. Kaç seviyeyim? Galiba elli bir ve elli bir. İşte dur. Bir şey daha gelecek. Ne gelecek? Ya bu.
Nerede reklamlar para kazandırmak için şirkete.
Hadi çık.
Düzgün bas.
Şöyle basalım. Arkadaşlar bazen böyle şey olabiliyor. Oyun dondu galiba.
Sen normal oyuna gir.
Arkadaşlar bir daha gideceğim.
Evet.
Bir hata oldu galiba.
Sen normal menüye bassana şuradan başka bir şeye bas. Şöyle kapat her şeyi. Hı, geldi mi?
Oldu arkadaşlar. Bazen böyle sıkıntılar olabiliyor oyunda. Şöyle buna ben yüz elli tam tamına yüz elli kristal vererek kuluçkahaneyi iki tane yumurtalı yumurta şeklinde yapabiliyoruz.
Orada yumurtaları veriyorsunuz. Belirlenen gün
Böyle şey yapıyoruz bu yerimizde. Yavrulama yerinde bakalım. Görev tamamlandı inşallah benim
on üç saat sonra
on on dört saat sonra diyelim şu dinozor gelecekmiş. Onu göstereceğim, o bende var.
Diğer adada.
Hangi adadaydı o? Arkadaşlar oyun bayağı bir karışık. Çünkü bayağı bir şeyler falan yapıyoruz. Ha, bu arada benim en sevdiğim ejderlerim burada.
Bu adada mı topladın onları?
İmparator ejder. Hı? Böyle paralarını topluyoruz. Oha lan, kaç para oldu bu? bir milyon falan. iki milyon olmak üzere. Para iki milyon olacak. Bunları toplayınca. Ve oldu iki milyon. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi o ejderhayı göstermek istiyorum. Sıraca hepsini en baştan şöyle size göstereyim. Ejderlerime giriyoruz. Başka dille okumak istiyorsanız ayarlardan değiştirebilirsiniz. Güce göre sırala. Ben tabi böyle bu arada bilmeyenler için, birçoğu kişi bilmiyor. Böyle dinozorlarım var. Bunu değil de isim koymayı. Böyle
Oo, bir sürü.
siz okuyun. doksan altı tane ejderha var.
Tamam, biraz daha hızlı geçebilirsin.
Y olan yaygın, S olan seyrek, E, D olan devasa, N olan nadir.
Şu alt sağ üst köşedeki. Sağ üst köşede yazan harf ve altındaki şu simgelerden bahseder misin?
Hangi?
Şu simgeler var ya alt taraflarda. Şu simgeler. Mesela şunlar.
Ha, o özel güç. Ha, onların güçleri diye mesela bu böyle gidiyor gidiyor gidiyor.
Özel güç ha. Hı hı.
Ben orasını tam anlatmayacağım. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum.
Çok dinozorun varmış oğlum senin.
Hepsinden bayağı bir aynı olanlar var. doksan, doksan altı ejderham var.
Nasıl, nasıl savaştırıyorsun? Geliştiriyor musun onları? Burada da seviyeleri yazıyor sol üst köşede galiba dördü.
Hı hı. S V Y.
Evet, seviye değil mi onlar?
Hı hı, kısaltılmışı. Şu kadar dinozor. Nadir, nadirliğe göre yapacağım şimdi. Nadirliğe göre.
Ha şimdi bu D olanlar, şurasında gördüğünüz gibi D olanlar devasa. Biraz önce anlatmıştım. N olanlar nadir. Yani mavi olanlar. Yeşil olanlar, yani sağ tarafta S yazanlar seyrek. Y yazanlar da çok fazla olan, herkese çıkabilen yaygın diye şey.
Sıralama yapmışlar.
Burada nadirlik diyorsunuz. Burada A'yı bilmiyorum, İ'yi bilmiyorum, P'yi bilmiyorum, E'yi bilmiyorum. Çünkü onların hiçbiri bende yok. Sadece yaygın, seyrek, nadir ve devasa var.
E de herhalde ender olabilir.
Ender, evet. A'da
Anlaşılamayan.
arkadaşlar böyle savaşabilirsiniz. Size oyun nereden başlatıyordu? Arayayım ben orayı. Orayı bulmak bayağı bir uzun sürecek. Heh. Şöyle. Arkadaşlar şu boss beni çok önceden bayağı bir zorlamıştı. Tek hamlede tüm dinozorlarımı öldürüyordu ama artık sonra geliştim, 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 geliştim. <clears throat> Siz buradan başlıyorsunuz. Birinci level. Bu çok basit. Ben ona tek atmıştım. Oynayın başladığım gün. Buradan gidip dil seçimi. Şu an ben Türkçe'deyim. Fransızca var. E, İngiliz, e, İngilizce var.
Tamam, İtalyanca falan bunlar kendi dillerinden ayarlanabiliyor.
Evet, kendi dillerini nereye gittik ha? Arkadaşlar koleksiyonlar mesela bakın. E, bu ejderleri toplamak için buradaki bazı ejderleri toplamamız gerekiyor. Sonra onlar e, şuraya geliyor. Şuraya. Yumurtalar deyince buraya geliyor. Ama şu an benim envanterim boş. Yani hiçbir şey gelmemiş.
Tamam. Başka göstereceğim bir şey var mı?
Biraz sonra kapatacağım. Orada arkadaşlar bunlar bayağı bir zor, zor çıkan şeyler. Bayağı bir
Ender işte E.
bunlar da daha gelmeyen şeyler. Yani oyun güncellenecek bilmem ne bilmem ne diye. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sevgiyle kalın, kendinizi, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.